Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tavuklu ve soya soslu karnabahar yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 1 adet küçük boy karnabahar, 500 gram kuşbaşı doğranmış tavuk göğsü, 1-2 adet soğan yemeklik doğranmış, dilerseniz rendeleyebilirsiniz. 1 adet domates küp doğranmış olacak, 1 yemek kaşığı soya sosu, 3-4 adet taze ıspanak yaprağı, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı biber salçası arkadaşlar. Şimdi yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce tenceremize şu şekilde suyumuzu alıyoruz ve bunu güzelce kaynatıyoruz. Daha sonra karnabaharlarımızı şu şekilde küçük bir karnabahar arkadaşlar şöyle çiçeklerine bölerek kaynatmış olduğumuz suya şöyle bırakarak 10 dakika kadar haşlanmalarını sağlıyoruz. Hafif diri kalacak şekilde haşlıyoruz arkadaşlar. Çok fazla haşlayıp öldürmüyoruz çünkü daha sonra tavamızda da pişirme işlemini gerçekleştireceğiz. 10 dakika burada kaynamaya bırakıyoruz onu. Bu şekilde arkadaşlar uygun bir tenceremize zeytinyağını koyduk ve ısıttık. Daha sonra soğanı ilave ederek hızlı bir şekilde bunu şu şekilde ara ara karıştırarak soteliyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde sotelendikten sonra içerisine tavuk etini de ekleyeceğiz. 5 dakikada o şekilde pişirdikten sonra domatesimizi ve salçamızı ilave edeceğiz arkadaşlar. Şimdi soğanlarımızın güzelce sotelenmesini bekliyoruz. Arkadaşlar soğanlarımız güzelce sotelendi. Gördüğünüz gibi şu an içerisine tavuklarımızı ekliyoruz. Ve bunu yaklaşık 5 dakika karıştırarak soteliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de domatesimizi ekliyoruz. Ve salçamızı ekliyoruz arkadaşlar şu şekilde. Bunu güzelce karıştırarak soteleme işlemimize devam ediyoruz. Kavuruyoruz bu şekilde aynı. Diğer yandan gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 dakikalık süremiz doldu ve karnabaharlarımız çok güzel bir şekilde haşlanmış gördüğünüz gibi. Şimdi bunu şöyle demir bir süzekle, elekle, kevgirle şöyle alıyoruz. Kenara koyuyoruz arkadaşlar. Çok haşlamıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde diri kalmasını sağlıyoruz. Çünkü zaten yemeğimizde de pişecek. 10 dakikalık haşlanma süresi yeterli olacaktır. Yemeğimi daha sonra sulandırarak pişirmek için arkadaşlar karnabaharlardan haşlamış olduğum suyu şu şekilde bir su bardağı kadar alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de haşlamış olduğumuz karnabahar çiçeklerimizi şu şekilde tenceremize alıyoruz. Ispanaklarımızı ilave ediyoruz.
Bir kere şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra üzerine soya sosumuzu gezdiriyoruz. Tuz ve karabiberimizi döküyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Şimdi de arkadaşlar demin karnabahar çiçeklerimden ayırmış olduğum sudan yaklaşık bir su bardağı kadar ekliyorum. Kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde 5 dakika pişirmeye bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir 5 dakika kadar da kapağı kapalı bir şekilde pişmeye bıraktık. Şimdi de servis yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuklu ve soya soslu karnabaharlı yemeğimiz hazır. Tarifimizi deneyenler videomuza yorum yapabilirler. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.